Facebook,
Bitti. Twitter komik bir yer ya.
TikTok,
Sevdiğim bir platform. Milyonlara giden bir anda bir etkileşim veriyor. Algoritma sürekli yeni insanlara kapı açıyor. Eskilere de hiç acımıyor. Mesela şu an ben eski konumuna düştüm.
Sarp Solakoğlu ile beraberiz.
Evet.
İlk defa yani sosyal medya fenomeni desem senin için yanlış olmaz değil mi?
Yani olma estağfurullah ama
Gerçi bu fenomenlik ne zaman böyle birden ilan ettin kendi kendine veya nasıl artık fenomenim dediğin zaman vardır mutlaka.
ben kendi fenomen ilan edemiyorum çünkü çok fazla ünlü var. Çok fazla böyle takipçisi çok insan.
Kim ilan ediyor bunu?
Bence sokakta yani birisi seni tanıyıp böyle sevmeye başladığı zaman yani onu hissettiğin an diyorsun ki ben bir şey yapmışım.
Takipçilerin. Hmm.
Ama fenomen demek için herhalde bayağı büyük biri olmak lazım. Şu an onu demem hala.
Hmm. Ama yine de hatırı sayılır bir şeyin var.
Ya, tanınıyorum.
Takipçin var.
Evet.
Sokakta da tanıyorlarsa artık daha ne olsun.
Tanıyorlar, tanıyorlar sağ olsunlar.
E o zaman sana fenomen diyoruz. Ya ilk defa böyle bir fenomenle karşı karşıyayız aslında.
Elin kat.
Daha önce karşılaşmamıştık.
Estağfurullah demek.
Nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel bir duygu yani insanların seni sevmesi de böyle tanıması.
Hmm.
Bazen böyle saygısızlık yapanlar da oluyor ama
O ünlülük çerçevesinde olacak mutlaka. Hani çamur atan da olacak, seni öven de olacak veya arkandan sallayan da olacak falan filan. Ee, onlara hazır olmak lazım.
illaki.
Şimdi kanalında neler yapıyorsun? İnsanlara neler anlatıyorsun?
Ben insanlara ilk başlarda böyle hiçbir şey anlatmıyordum. Amerika'dan çaldığım içerikleri çekiyordum ilk TikTok'ta. Tamamen mizah üzerineydi. Sonra da böyle bir şeyler denemeye başladım. Olmadı. Çok kötü oldu. Sonra da dizi anlatmaya başladım. Zaten orada patladım. Bir gece iki tane dizi anlattım. Ezel ve Medcezir'i anlatmıştım bir dakikada.
Hı hı.
Sonra bir anda çok fazla takipçi geldi ve Türkiye'de, Amerika'da her diziyi anlattım.
Dizileri seyrediyorsun, bitiriyorsun.
Yani bazılarını seyrediyorum. Bazılarını arkadaşlarım bana anlatıyor. Onlardan duyduğum kadar yapıyorum.
Hı.
Zaten ama benim dizi izleme rutinim de çok değişiktir.
Hı. Aslında şey, yorumunu katıyorsun. Yani aslında şöyle, bir diziyi seyretmek istemeyen birisi, o vakit vakti harcamayan birisi senin kanalında onu izliyor, bir fikre sahip oluyor.
Yani evet. Beni izliyor. Ama benden gidip izleyen de daha çok oluyor. Ben dizileri böyle merak da ettiriyorum diyorlar. Kızmasın Netflix falan bana.
E yo, ay, merak ettiriyorsan kızmaz yani.
O kadar emek veriyor.
Ama bir de şey var. Şimdi herkes, her şey çok hızlandı yani, bunu konuşmuştuk.
Evet.
YouTube'dan kaynaklı veya işte ne bileyim TikTok'tan kaynaklı, shortlardan kaynaklı. Onu da insan hızlı bitirmek istiyor. Onu da senden seyredeyim, bir fikrim olsun.
Bir dakikada.
Okula gidince millete satarım falan hani.
İşte o yüzden tam benlik.
Öyle olmadı böyle oldu falan gibi. Peki niye TikTok'u seçtin?
Allah bence en müsait platform oydu o an.
Niye TikTok böyle abi? Onu, onu bir anlat sen bize.
Ya çünkü TikTok
Bu TikTok çok rezil bir şeydi, tamam mı? Yani ilk başlarda.
ben de vardım ilk başlarda.
Ülke ki yani hani.
Karantinanın ilk dönemlerinde ben de vardım. İlk başladı karantina. Zaten ön- ondan önce de konuşuyorduk. Çünkü TikTok siz ne atarsanız atın sizi beş yüz tane tanımadığınız insanın önüne çıkarıyor. Ne olursa olsun çıkarıyor. O yüzden de yani bir şansını dene, denersin yani. Çünkü şansını denedim beş yüz.
Eğer bir beş yüz beğenirse bir beş yüz daha, sonra da milyonlara giden bir anda bir etkileşim veriyor.
Hızlı çıkıyor değil mi onun şeyi, algoritması?
Çok hızlı çıkıyor yani. Yani bir saat asla değil.
Instagram gibi değil.
Instagram'da değil. YouTube uzun video gibi asla değil.
Hmm.
Algoritma yani sürekli yeni insanlara kapı açıyor. Eskilere de hiç acımıyor. Mesela şu an ben eski konumuna düştüm. Hiç acımıyor yani.
Ciddi mi? Eski konumuna nasıl düştün?
Büyük bir hesapsın. Yine de şartlar eşit mesela. Canını sıkmaya başlıyor yani o da.
Ha, şey mi peki hani e, paylaşımlarımı azalttın?
Yok yine hani eskisi günler gibi değilsin. üç yüz bin takipçim var. Ben bin takipçim varken de mesela üç yüz bin izlenebiliyordum. E yine üç yüz bin izlenince e ben niye üç yüz bin takipçi oldum gibi insan kafaya giriyor.
Hmm.
Biraz morali bozuluyor ama toparlarsın.
Eski ünlü psikolojisine girmişsin.
Of, çok tükenmişlik sendromu TikTok'ta çok oluyor.
Tükenmişlikten. <laughs> Peki İstanbul'dan geliyorsun.
Evet.
Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Ankara'yı nasıl buldun?
Eski. <laughs> Buradan Ankaralılar.
Ankara'da biz YouTube kanalıyız.
Evet.
Burayı nasıl buldun?
Burası güzel. Bence gayet iyi.
Var mı bir tavsiyen? TikTok'ta ne yapalım?
Yok. Burası çok prodüksiyonlu. Ha, TikTok'ta yapılabilir ya bu kadar prodüksiyon.
Değişik şeyler yapalım mı? Dans edelim falan böyle.
Yok, dans etmeyin. Ben karşı.
Bağıralım acayip.
Bağırmayın. Gerek yok.
<laughs>
<laughs> Ama yüksek sesle konuşun, dikkat çekiyor. Ben de yüksek sesle.
Yüksek ses evet. Bir de hızlı konuşmak çok dikkat çekiyor.
Evet, benim videolarda mesela nefes arası bile yok.
Arka arkaya arka arkaya. Editlerini kendin mi yapıyorsun?
Edit yapmıyorum. Böyle şöyle yapıyorum TikTok'ta, kes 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 kes.
Valla o da bir başarı. Şimdi bizim kuşağa göre aslında edit yapmadan herhangi bir şey çok zor. Hani ortaya koyman.
Evet.
Çünkü yapamayız yani koyamayız. Ama sen edit yapmadan bir dakikada her şeyi anlatıyorsun.
Evet, hiç edit yapmıyorum. Yani o da bilmiyorum. O, o serinin, o videoların büyüsü belki de o yani. Edit yapsam o kadar samimi olmaz diye düşünüyorum.
Evet, söylemek istediğini zaten daha doğal bir şekilde söylüyorsun.
Yani samimiyet. Sürekli bir de videoları çekiyorum mesela, ilk otuz saniyeyi bir izliyorum. Beğenmediğim kısımları geri siliyorum, tekrar çekiyorum.
Hmm,
Daha samimi verebilirim deyip o klipleri düzenle diye bir şey var TikTok'tan. O kesiti alıyorum. Yeniden çek diyorum.
hmm.
Daha samimi bir şekilde söylüyorum videonun bir kısımlarını ara ara.
Peki en çok izlenen içeriğin şu anda ne?
Yani çok saçma ama dayımla yaptığım sosis tarifi.
İşte bak dayı. <laughs> Dayılar ne yapıyorsa tutuyor TikTok'ta.
Dayımın meşhur. Benim yemek tariflerim de çok garip böyle. Saçma sapan benzetmeler yaparak bir yemek tarifleri yapıyorum. Öyle bir...
Ya evet içine ne katıyorsun aslında yemeğin değil de şeyin. Yani sunumunun <laughs> içine ne katıyorsun da TikTok'ta biraz hani seyrediliyor.
Evet, yemeğin çok izlendi o video zaten. Biraz aslında böyle bir kişiliğe bürünüyorum. Ve benim kendi kişiliğim de öyle. Çok depresif biri yemek tarifi yapıyor.
Ha.
Sürekli kazık yemiş böyle. Bir, bir şeylere benzetiyor falan.
Hı.
Bıçağı diyor, aa bana sapladıkları gibi falan diyor.
Hı.
Böyle sürekli bir şeylere benziyor. Dayımın tarifi de aldı gitti vallahi. Ben o kadar izleneceğini düşünmüyordum ama tarif çok güzeldir bu arada. Yapabilirsin sosis.
Ne yaptı sosis?
Sosis öyle bir sosu var ki yani üç beş ekmek yenir. Çok iyi bir sosis.
O kadar ha. Ama bir dakikada anlattı.
Bir dakikada anlattım.
Dizileri nasıl anlatıyorsun peki? Orada neye bürünüyorsun?
Ya dizilerde yani benim ne izlediysem not falan da almıyorum. Böyle bakıyorum. Çeke çeke zaten o videolar bir dakika ama ben onu on beş dakikada çekiyorum yani. on beş kere aynı videoyu çekiyorum. Sonra diyorum ki e, doğal aslında. Diziyi nasıl anlatmak istersen.
Dur, sen bize ne öneriyorsun şimdi TikTok? Bir hani YouTube kanalı olarak ama Ankaralı bir YouTube kanalı.
Ankaralı olmak önemli tabii.
Tabii onun için eskilik şey mesela işte vintage olması lazım.
Bilmiyorum. Ha, eski bir şey lazım.
Hani sen dedin ya Ankara'yı eski buldum diye.
Evet, buldum.
Bir de biraz Doğu bloğu ülkelerine benzettin hani sen böyle Sofya, <laughs> Sofya'dan falan karanlık falan.
<laughs> Çok karanlık.
Ama mevsimden dolayı yazı da iyidir Ankara.
Yazın iyi mi?
Evet TikTok yaptır bize.
Evet, TikTok nasıl yapabiliriz?
<laughs> Ha buranın karakterine göre TikTok nasıl olur mesela?
Yani bilmiyorum. Ya bura prodüksiyonlu bir yer zaten. Bence prodüksiyonlu bir şey olsam mesela böyle oyun, masa başı oyunları falan çektirirdim.
Hmm.
No name. Bence izlenir yani.
Paldır küldür bağıra çağıra oyun oynuyor.
Aynen mesela üç tane bardak koyarsın pimpon topuyla mesela üçüne de sokana yüz lira.
Ha.
yüz lirayı vermeyeceksin tabii ki yalanı. Ama alırsın, ne olacak?
Verirsen de program sonunda alacaksın. <laughs> Bir şekilde alırsın.
Kameradakileri tanıyorsun zaten. Bence tanıyorum.
Şimdi TikTok'tan para kazanma durumuna geldin.
Evet.
Ama hani bunu YouTube'dan para kazancı gibi düşünmüyoruz. Yani oranın başka kuralları var, TikTok'un başka kuralları var.
Kesinlikle.
TikTok seni çok hızlı ön plana çıkartıyor ama YouTube gibi de hesabına para tıkır tıkır ödemiyor.
Hiç ödemiyor.
Burada sana düşen başka görev de sponsorluklar.
Aynen, işbirlikleri bulmak.
İşbirlikleri bulmak. Burada artık işbirlikleri sana mı geliyor yoksa sen mi biraz kapı çalıyorsun?
Kapı çalmıyorum artık ya. Kapı çalma devri bitti. Kapısını çalsanız da bence verecek adam da kalmadı. O eskiden de biraz. Biz ilk başladığımızda ben dedim çok izleniyorum. Çünkü ayda otuz yedi milyon izleniyordum. Dehşet bir şey. Herhalde bütün Türkiye beni izliyor o an yani. Öyle bir dizi anlatım videoları. Her yere telefon numaramı bıraktım. Bütün ajanslara.
Hmm.
Sonra iki yüz liraya. O zamanlar iki yüz liraya. yüz liraya böyle. Küçük market reklamları yapıyorduk. Onlarla tanışıklığımızı getirdik. Belki de bu iki yüz liralık reklamlar sayesinde şimdi çok çok yüksek işbirlikleri çevreyle oluyor diyebilirim.
Hmm.
O çevre içinde zamanında küçük küçük çalıştık.
Büyük markalar geldi artık.
Evet.
Peki onları parodilerine veya işte çektiğin şeye nasıl oturtuyorsun? Hani direkt insanların o bir dakikada gözüne sokuyor musun yoksa çok biraz daha subliminal gibi mi gidiyor?
Onlar nasıl isterse öyle gidiyor aslında.
Ha, sana şey geliyor. Ee, Senaryo, brief vesaire geliyor bir şekilde.
Bir brief geliyor. Aynen. Ama doğaçlama yapmanı daha çok istiyorlar artık.
Hmm.
Çünkü markalara da diyorlar, TikTok yetkilileri mesela şey diyor. İçerik üreticisini serbest bırakın. Çünkü o adamın tarzı öyle. Öyle yapsın. Başarılı reklamlarda vallahi çıkıyor. Bir de reklam çekmek eğlenceli şey ya. Ne yapabilirim?
Eğlenceli. Tamamıyla sen çekeceksen aslında daha çok para kazanmalısın. Hani her şeyi sana bırakıyorlarsa.
Evet. Bırakıyorlar ya. Ama onların attığı senaryolar zaten çok kötü senaryolar yani. Çekilecek gibi değil. Diyorlar ki bizden böyle bir fikir çıktı.
Hmm.
Sen zaten bilirsin.
Muhtemelen yaşlı ajansla çalışanlar yazıyor onu.
Ajanslar öyle biraz. Gençlik şey değil.
<laughs> O yüzden sana şey yapmıyor, uymuyor yani.
Ama hepsini çok seviyoruz.
Ama çok normal yani. Çok büyük bir şey var.
E, onlar eski kafada düşünüyorlar biraz daha.
Uçurum var. Evet. Evet.
Televizyon reklamı gibi istiyorlar.
Bak hala önermedin. TikTok yapacağız.
Tam pimpon topu.
Burası <laughs> burası için başka ne yapalım? Pimpon topu tamam.
Tamam.
Masa oyunları tamam.
Masa oyunları tamam.
Bunları hep yazıyorum yani.
Güzel. BİM A yüz bir oturun böyle.
Bilm- <laughs> E tabii Ankara ucuz, hesaplı.
E, biraz, biraz, biraz eski kafa. Ankara. Ankara'dayız zaten. Hala BİM vardır yani <laughs> Ankara. Yapıyorlar masa başı mesaj. Artık büyük YouTube kanalları da yapıyorlar masa başları. Burası prodüksiyonlu diye dedim yani. Prodüksiyonlu videoyu severler.
Evet evet seviyorlar. Hani sesi sese çok önem veriyoruz öyle diyeyim.
Evet. Sesi iyi.
Ondan sonra görüntü kalitesine çok önem veriyoruz. Işıklara çok önem veriyoruz. Ama işte hani içerikleri de onun içine oturttuğun zaman evet seyrediliyor. Ama bakıyorsun adam belki senin ilk zamanların gibi hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ne ışık var, ne arka plan var, ne evi ev, ne oturduğu yer yer ama inanılmaz bir şekilde izleniyor.
Of. Komiklik önemli aslında o bile videolarda. Viral oluyor ama bir anda patlamak hiç güzel değil diye düşünüyorum.
Hmm. Viralde şey, o çizgi aniden inebiliyor.
Sıkıntı. Yani çünkü bir anda yüz milyon yani elli milyon falan izlenirseniz öyle bir tribe giriyorsunuz ki yani kendinizi kaybedersiniz. E sonra hiç izlenmeyeceksiniz, garanti ederim. Çünkü o bir anda otuz milyon izlenen bir adam bir daha otuz milyon izlenemez. Öyle bir şey yok yani. O ne yeteneği ki?
Bir seviyeye çıktın ve o seviyede durmak büyük bir stres olmalı, değil mi?
Çok zor. Öf, Berkin abi iyi bilir kameracı.
Peki böyle rüya görüyor musun, kabuslar? Allah'ım on kişi kalmış falan.
Benim ara ara çok psikolojim bozuluyor da ama o kitle yani azalsa da hani azalmaz gibi geliyor artık bana. Çünkü bir anda çıkmadım. O korku yok yani.
Hmm.
Bir anda çıksaydım kaybedeceğime çok emindim o kitleyi ama yavaş yavaş oldu. İki yıl oldu. iki buçuk yıl oldu. Üç yıla geliyoruz.
Peki ilerisi için planlar ne? Sonuçta kendini geliştirmen lazım.
Evet.
Algoritmayı ayakta tutacaksın, izleyiciyi ayakta tutacaksın.
İşte of, çok bu aralarda tam sıkıntılı dönemlerim.
Çok ya bırak bu işleri, boş ver.
Babam da öyle diyor.
Değil mi? <laughs> Bu arada şeyi de bence söyle.
Ama bırakmak istemiyorum.
Hani öğrencisin
Evet, öğrenciyim. Doğuş Üniversitesi'nin yazılım mühendisliği okuyorum.
ve yazılım mühendisliği yani. Mesela ben senin yerinde olsam yazılım mühendisliğine devam ederim yani.
Üçüncü sınıfım ama evet işte öyle demeyin abi. O çok sıkıntı. İşte babam da öyle.
<laughs> Ama bu da başka bir gerçekten yetenek. Çok özeniyorum. Çok çözebileceğim bir şey değil benim ama gerçekten hani özenilecek bir durum var.
Özeniyor, herkes olmak istiyor.
İnanılmaz bir boşluğu doldurabiliyorsun mesela. Onu biz göremiyoruz ama siz hani görebiliyorsunuz. O da değişik bir şey.
Değil.
Biz Ankaralıyız herhalde, ondan göremiyoruz.
Yani bir adıma soracağız. Estağfurullah, o kadar Ankara kötü bir yer değil yani. <laughs> Ama biraz eski.
<laughs> Sen bu arada gezmeye geldin.
Evet, gezmeye geldim. Yani gezeyim dedim. Buraya çağırmaya geldim aslında ilk de. Sonra bir gezelim dedim.
Keşke güzel bir günde gelseymişsin ama ya şey olarak böyle daha güneşli, daha sıcak.
Ha, güneşli. Sabah güneşli de kar yağıyor güneş varken, anlamadım, garip bir yer.
Ankara.
Bulut yok, kar yağıyor.
Kar yağar.
O kadar.
<laughs> Güneş.
Güneşten atıyorlar herhalde. <laughs> Olabilir.
<laughs> Serpiştiriyorlar işte. Peki sosyal medya platformlarını şu anki durumlarıyla kısa kısa yorumlamanı istiyorum. Hani ne yaparlar, ne işe yararlar veya üzerinden ne yapılabilir?
Ne yapılabilir?
Ee, Facebook bitti.
Hiçbir şey yapılmaz. Bitti.
Orada dayılar var, eski okul arkadaşları var.
Orada bir taktikler dönüyorlarmış. Artık benim Facebook hesabım yok beş altı yıldır. Bir ara vardı.
Ama Meta'ya bağlandığı için Instagram'la mecbur olmak zorunda ama aktif değil.
O hiç değil. Orada hani böyle ama Instagram'a attığınız Reels'ları Facebook'ta da gösteriyorlarmış.
Hı hı.
Öyle bir özellik var. Ne işe yarar ama Facebook'ta bir şey yok bence artık.
Instagram?
Instagram güzel kızlar için iyi bir platform ama bilmiyorum yani.
Hı.
İçerik üreticileri için hala iyi bir platform değil bence. Algoritması tamamen fotoğraf üzerine hala.
Sorun algoritma mı acaba? Ben onu anlayamadım ama Instagram'da inanılmaz içerikler vardı. Bak makyaj vardı, işte kılık kıyafet vardı, moda takip edenler ve moda fenomenleri vardı ama para etmedi yani galiba hiçbiri.
Çok kazanıyorlar. Instagram'da bence TikTok'tan daha çok para var. Para kazanmak istiyorum.
Ama şu anki durumu
Şu anki durumu yani kızlar için iyi platform hala. Belki mizah yaptıkları için de iyidir ama böyle benim gibi arada kalmış içerik üreticilerine şansı olduğunu düşünmüyorum. Bizi yiyorlar.
nasıl yiyorlar? Sen kazanmışsın paranı işte.
Instagram'da yiyorlar.
<laughs> Ha.
TikTok'ta yiyemezler.
E canım ne olacak TikTok'ta sen bastırıyorsun zaten.
TikTok'u daha çok seviyorum.
Peki YouTube?
YouTube daha şu an YouTube en iyisi olabilir. Para ödemeye başladı çünkü.
YouTube'un eşdeğer bir şeyi çıkacak mı? Rakibi.
Yok sanmıyorum, ne gerek var.
Çünkü hani bana göre biraz TikTok'la Instagram rakip gibi görünüyor. Ama tabii TikTok çok önde.
YouTube Shorts bu şu anda geçmiş TikTok izlenmede diye biliyorum. Çok iyi bir kitlesi var.
YouTube devam eder diyorsun.
Bir de yani para ödediği için hani yani çok bir para ödemiyor ama hani böyle yine de çünkü bizim arkadaş grubu var mesela içerik üreticisi, cidden maddi sıkıntı çeken çocuklar var.
Ya on lira beş lira geliyor arkadaş yani.
O bile yani
İnanılmaz. Ve o kesintiler var ya. Şimdi mesela bağış adı altında gönderilen paranın yüzde kırk beşine yakınını kesti.
evet TikTok'ta yüzde altmış ama o.
Kesiyor yani. Ama tabii burada Türkiye'nin de bence şeyi var.
Vergi de var tabii.
Vergisi var.
yüzde on beş falan da vergi var.
Yani o da inanılmaz. Twitter'a ne diyorsun?
Twitter komik bir yer ya. Güzel. Ben eğleniyorum, izliyorum da. İçerik üreticilerine bir şey yapmıyorlar. İçerik üretici olmak da şey anca parayla retweet satın alıyormuşsunuz galiba. İnsanlara şey yapıyorsunuz ama bilmiyorum, Twitter fenomeni olmak neye yarar? Bet reklamı alırsınız falan herhalde.
Orada yani evet belki aynen öyle. Başka çünkü orada biraz daha böyle hani iş adamları işte yaşlı abiler falan olduğu için hani biraz borsa takip edenler evet o bete belki şey yapabilirler.
Toksik kitle. Evet evet. Ankara gibi.
TikTok tabii baş tacı şu anda.
Sevdiğim bir platform TikTok.
<laughs> Peki nedir bu TikTok'un büyüsü ya? Hani oturuyor uyumadan önce böyle pıt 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 seyredip seyredip uykuya mı dalıyor insanlar?
Ben of.
Yani ama çok karmaşık, çok kabus görürsün ya.
Ben yapıyorum onu. Çok izliyorum zaten.
Sabah uyandığında berbat uyanırsın yani hani.
Eğleniyorsun. Algoritma ama tamamen sizsiniz yani. Bir üç saat geçirirseniz cidden osunuz yani.
Tamam.
İstediğiniz, hiç beğenmeyeceğiniz video gelmez karşınıza üç saatte.
Hmm.
Sonra da çok eğleniyorsunuz yani. Saçma bir eğlence. Hiç beğenmediğiniz video gelmiyor. Arada kısmetse olur videoları geliyor mesela. Onunla ilgilenmiyorum diyor.
<laughs>
Başka da bir sıkıntım yok şu an TikTok'ta.
Şimdi her şey bir dakika ya.
Evet bir dakika.
Her şey çok kısa.
Maalesef.
İlişkiler de belki kısa.
Hiç on sıfır dakika.
O <laughs> Yani o bir dakikada o iş de bitiyor.
<laughs> O bir dakika bile olmuyor. Hiç sıfır.
Sıfır. <laughs> Peki o zaman. Başarılarının devamını diliyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ne demek, her zaman.
Kendine iyi bak o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.